DAHİLDE ve HARİÇTE İŞLEME Rejimi semineri. Nizip Ticaret Odası, Ticaret Ekonomi Bakanlığı, Güneydoğu Anadolu Bölge Müdürlüğü İşbirliği ile DAHİLDE İşletme Rejimi ve HARİÇTE İşletme Rejimi konulu bir seminer düzenlendi. Nizip Ticaret Odası'nda düzenlenen seminerde katılımcılara Ekonomi Bakanlığı Güneydoğu Anadolu Bölge Müdürlüğü Uzman Ürün Denetmeni Ahmet Sefa ve İdari Memur Kadir Yetkin Ekinci tarafından sunum eşliğinde bilgiler verildi.
Bir e, konu ve e, komşu ülkelerimiz Orta Doğu pazarı bilhassa e, buğday ve e, yağlık ürünlerde bizim sanayimize, yani Güneydoğu bölgesinin sanayisine e, tamamen e, ihtiyaç duymaktalar. Hani muhtaç duyuyorlar da diyebiliriz. Ama diğer tabii demir çelik e, ve taşıtlar, e, bunlar birinci sırada olsa da daha çok Kocaeli, Bursa ve e, batıdaki sanayi iştirakleriyle. E, bu tabloda gene de e, Gaziantep e, ve çevresinin e, payı büyüktür. Demir çelik ürünleri. Üçüncü sırada motor taşıtlar, dördüncü sırada e, elektrik malzemeleri, beşinci sırada ise beyaz eşyalar gelmekte. Geçebiliriz. Son e, yedi yıllık döneme baktığımızda D İ R kapsamında ve sadece A B yönüne yaptığımız e, ihracatları göz önünde bulundurduğumuzda ihracatımızın yüzde elli bir buçuğu e, dahilde işleme kapsamında yaptığımız ihracatlara tekabül eder. Geri kalan kısımda da gıda ürünlerinin payı yüksektir. Yaş meyve sebze, kurutulmuş gıdaların payı yüksektir. Sanayi ürünleri olarak neredeyse e, D İ R kapsamında tamamının e, Avrupa'ya gönderebiliyoruz e, diyebiliriz. İthalatın ise yüzde on dört buçuğu Avrupa yönünden yapılmakta. Geri kalanları genelde üçüncü ülkeler dediğimiz e, anlaşma kapsamı dışında olan ülkelerden yaptığımız ithalatlar. Hani belki onlar sizi sıkabilir şu aşamada, ancak rejim kararını veya gümrük kanunu mutlaka e, ben bir gözden geçirmesini isterim dış ticaretle ilgili arkadaşlarım. Dahili işlemin e, tanımı bu slayta kalmış. E, yapmanıza müsaade ediliyor. E, bu ham madde olabilir, yarı mamul madde olabilir.
Öncelikle ithalat, ihracat e, akışına göre e, söylemek istediklerimiz. E, birincisi şartlı muafiyet diye bir sistem söz konusu. Bir de geri ödeme sistemi. E, şartlı muafiyet sisteminde önce ithalat e, söz konusu olabiliyor ve eşdeğer eşyaya müsaade edilebiliyor. E, şartlı muafiyet tanım itibariyle ihraç edilecek eşyanın üretiminde kullanılan ham madde, yardımcı madde, ambalaj ve işletme malzemelerinin ithalatı sırasında doğan vergilerin teminata bağlanarak ve ticaret politikası önlemlerine tabi tutulmaksızın ithal edilmesi ve üretim sonucunda elde edilen eşyanın ihraç edilmesine müteakip söz konusu teminatların iade edilmesi.